Beşiktaş'ın Rafa Silva krizinin en popüler aktörleri arasında Joao Mario da yer alıyor. Başkan Serdal Adalı'nın ifadesine göre Portekizli oyuncu, vatandaşı A E K'ye kiralandıktan sonra köpeğiyle herkesten daha fazla sohbet etmeye başladı. Peki Joao Mario'nun gönderilmesinde kim haklı? Siyah beyazlı yönetim mi, yoksa takımın en iyi oyuncusunu kaybettik diyen Rafa Silva mı? A E K'da Golden çok uzakta, kariyeri önemli başarılarla dolu olsa da otuz iki yaşındaki Joao Mario, A E K Atina formasıyla dokuz maça, altı lig eksi üç kupa maçı, çıktı. Ligde henüz skor katkısı veremedi. Kupada ise sadece bir asist yaptı. Hem de Beşiktaş'ta oynadığının aksine hemen forvetin arkasında kaleye çok daha yakın şekilde forma giydi. Tepkileri toplamaya başladı. Transferi yetişmediği için adı Konferans Ligi kadrosuna yazılamayan Joao Mario kısa süre içinde Yunanistan'da da hedef tahtasına oturdu. Analist Georgios Chakiris yanlış pozisyonda kullanıldığını iddia ettiği Portekizli için şu yorumları yaptı: takımdaki en yüksek maaşlı oyunculardan biri olmasına rağmen kendisinden bekleneni veremiyor. Joao Mario ise kendini şu şekilde savunmayı tercih etti, kendimi çok iyi hissediyorum. İki aydır takımdayım. Maç maç kendimi daha rahat hissediyorum. A E K harika bir takım. Oynamasam bile takım topu tutmak istiyor. Katılıp takıma yardım etmeyi seviyorum.